Yani Allah-u Teala'nın farz olan emri olması yanında ekstradan bir korunma özelliği de var sonuç itibariyle bu e, tesettürün diyelim. Erkek için de kadın için de.
Ben e, yaş, ya gördüğüm bir sahneyi anlatayım mı çok kısa?
Tamam hocam.
E, bir ablamız var. E, bacak ağrıları yaşıyor. Ağrılarıyla ilgili e, istihare yaptığımızda geriye doğru girildi. on beş yaşı olabilir. on, yani tahmin ediyorum. Kız çocuğu da. Etek giymiş dizlerine kadar. Bir tane kedi şeklinde geldi. Ya bunu gözümle gördüm. Tırnağını geçirdi. Zannediyorum sağ bacağıydı. Şu hemen şey. Ya zaten kız çocuğu yani.
Evet.
Geldi, tırnağını oraya geçirdi, yardı. Muhtemelen onda bir yanma oldu o anda bacağında. Sonra oradan içeriye girdi. Ama bugün altmış yaşındadır belki. Ama ağrıları var. Ta oraya gidildi. Sebebi onun o anda girebiliyor noktası. Eğer elbise olmuş olsa kapının kilitli olması gibi giremeyecek. Böyle de karşı tarafa, metafizik varlıklara açık davet çıkartmış oluyoruz. Zaten onların zararı olmayacak olsaydı Rabbimin emirlerini doğru anlamak lazım. Rabbimin her emri bizi aslında şeytan ve şeytanın tuzaklarından koruyor.
Korumak için.
Korumak için.
Teşekkür ederim.